Evet, merhabalar. XSS zafiyetlerimize devam ediyoruz. Uygulayıcı lab'lerine başlamıştık. Bu da uygulayıcı lablerinden ikinci lab. DOM XSS zafiyeti olduğunu söylüyor. AngularJS olduğunu ve aynı zamanda bracketler ve çift tırnak, tek tırnaklı işaretlerinin enkodlandığını söylemiş. Nereden anlıyoruz? AngularJS aslında bir JavaScript kütüphanesi olduğu bilgisini vermiş. Ng app kullandığını söylüyor. Bunları tek tek biz de kontrol edelim. Bir alert fonksiyonu çağırmamızı istemiş. Aynı şekilde. XSS Lab diyorum. Lab'ime giriş yapıyorum. Evet. Lab'ime giriş yaptığımda ilk olarak şuradan aslında inspect dedim. Inspect kısmında search kısmı var. Burada baktığımda aslında nereye bakabilirim? Kaynağı debugger kısmına bakıyorum. Buraya baktığımda JS olduğunu, JS'in içerisine bakıyorum. JS'e AngularJS kullandığı bilgisini vermiş. Bunların aslında kodlarda, yani açık aramak için kullandığımız payloadlara farklı oluyor. Yani bizim bracketlerin veya tırnak işaretlerinin enkodlanmış olması bir şey ifade etmiyor. Şu şekilde AngularJS için payload diye aratıyorum. Bu şekilde arattığımda nereden bulabilirim? Herhangi bir şeye giriş yapıp şuradan arıyorum aslında. Ne mesela şurada alert çağırmamızı istiyordu. Aynı şekilde bir alert fonksiyonu çağırdığını gördüm. Bu kodu aldım ve lab'imin içerisinde search bloğunda yapıştırdım. Bunların payloadları farklı olduğu için bunların herhangi bir şekilde enkodlanması bizi engellemeyecektir. Search diye aratıyorum. Bir uyarımı gördüm. Aslında lab'imi tamamlamış olmalıyım. Ok dedim. Evet, lab'imin tamamlanmış olduğu bilgisini de verdim.